Orta Çağ savaşlarında roket kediler çok sık kullanılıyordu. Özellikle yangın çıkarılmak istendiği zaman kedilerin sırtına mühimmat yerleştiriliyordu. Orta Çağ dönemi, hijyen alışkanlıklarından tıbbi uygulamalara kadar oldukça ilginç bir zaman dilimiydi. Bugünden baktığımızda Orta Çağ insanlarının alışkanlıklarını tuhaf karşılıyoruz. Fakat o dönemde insanların nasıl yaşadığını merak etmeden de duramıyoruz. Orta Çağ'ın günlük alışkanlıkları bir tarafa, dönemin savaş taktikleri de korkunç uygulamaları içeriyordu. En tuhaf uygulamalardan biri hiç şüphesiz on altıncı yüzyılın roket kedileriydi. Gelin roket kediler ve onların savaşta nasıl kullanıldığına yakından bakalım. Roket kedi fikrini ortaya atan ilk isim Köln'de yaşayan topçu ustası Franz Helm'di. Helm, Osmanlı İmparatorluğu ile savaşan Kutsal Roma İmparatoru beşinci Charles'ın ordusunda yer alıyordu. Daha sonra Bavyera Dukalığından beşinci Albert, onuncu Louis ve dördüncü William'a hizmet etti. Helm uzun süreli savaş deneyimlerine dayanarak Banch van den Probeerden Kansten isimli bir inceleme kaleme aldı. Bu inceleme bin altı yüz yirmi beş yılına kadar yayınlanmasa da daha sonra Germen topraklarının en çok okunan kitapları arasında yer aldı. Kitapta savaş taktikleri ve ordu düzenine dair bilgiler yer alıyordu. Aynı zamanda bazı savaş silahlarının da tanıtımı yapılıyordu. Silahlar arasında sivri uçlu füze benzeri patlayıcılar ve alev alan çivili mühimmatlar vardı. En ilgi çekici olan mühimmat ise roket kedilerdi. Franz Helm'in el yazması, Pennsylvania Üniversitesi Özel Koleksiyonlar ve Araştırma Hizmetleri Direktörü Mitch Frass tarafından araştırılana kadar roket kedilerin ne amaçla kullanıldığı bilinmiyordu. Frass metni tercüme etti ve oldukça ilginç olan Orta Çağ savaş taktiği hakkında açıklamalar yaptı. Franz Helm kitabında başka türlü ele geçiremeyeceğiniz bir kaleyi veya şehri yakmak için başlıklı bir bölüm hazırlamıştı. Bu bölümde bir kedinin sırtına alev alan mühimmatı bağlayıp serbest bırakarak düşman mevzilerinin nasıl ateşe verilebileceği anlatılıyordu. Ateş oku gibi küçük bir çuval yapın. Bir şehri ya da kaleyi almak istiyorsanız oradan bir kedi bulun. Ardından çuvalı kedinin sırtına bağlayın. Ateşleyin, iyice parlamasına izin verin ve sonra kediyi bırakın. Böylece en yakın kaleye koşar ve korkudan insanların arasına girmeye çalışır. Sonunda bir saman ya da bez parçasını tutuşturarak yangın çıkarır.
Franz Helm'in bu savaş taktiği her ne kadar bize korkunç gelse de kedilerin savaşta kullanılması dönemin dini tutumlarıyla ilişkiliydi. Çünkü Orta Çağ döneminde kediler şeytan ve büyücülükle ilişkilendiriliyordu. Bu nedenle güvensizlik ve endişe uyandırıyorlardı. Bu durum özellikle Protestan reformu sırasında üst düzeye çıktı. Savaşlarda roket kedileri kullanıp kullanılmadığını kesin olarak bilmek pek mümkün görünmüyor. Mitch Fras, dönemin en tecrübeli askerlerinden biri, kitabında bu konuya yer veriyorsa gerçek savaşlarda da kedilerin kullanılmış olabileceğini düşünüyor. Modern dünyada insanların en yakın dostu olarak görülen hayvanlar tarihte birçok savaş taktiğinin kurbanı olmuşlardı. Sadece kedi, köpek, fil ve gergedan da değil, arıdan deveye, kirpiden fareye kadar birçok hayvan ne yazık ki savaş meydanlarında hayatını kaybetti.